Merhaba sevgili CEO'larım. Finans dünyası nasıl ve nerede yatırım yapabileceğiniz konularında çeşit çeşit yollar içeriyor, değil mi? Peki o kadar da hızlı olmayın. Bugün sizlere birkaç seçeneğe sahip olmanın belki de bir yanılsama olabileceğini kanıtlayacağım ve aslında kendi büyük şirketinizi kurma hedefinize ulaşmışsanız ne yapmanız gerektiğine dair bir video göstereceğim. Evet, oldukça ilginç konularımız var. Bu yüzden daha fazla gevezelik etmeyelim. Hadi başlayalım. E-ticaret yaparken taktiğimiz en çok beğeni alan yorumumuzu sabitlemekti ve genel şöyle görünüyordu.
When I was doing e-commerce, what we would do the top comment that returned with the most likes.
Hey millet, bir yerde daha ucuza buldum.
Hey guys, I found a cheaper listing.
Çünkü o zaman insanlar aha tamamdır diyordu.
Because then people are like, aha, gotcha. And they feel like they're smarter.
Kendilerini daha akıllı hissediyorlardı. Sonra Google'a gidip ürünün adını yazıyorlar.
So they go on Google, they type the name, and then you have Google Shopping.
Google alışverişi açılıyor ve ilk, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ilanları görüyorlar.
Ending up listing 1, 3, 4, 5. I owned all 5 stores with 5 different domains, with 5 different brand names, with 5 different prices.
Ben tüm bu 5 mağazanın sahibiydim. 5 farklı alan adı, 5 farklı marka, 5 farklı fiyatla.
And people went to the first one that was the cheapest that I owned.
İnsanlar daha ucuz olan ve bana ait olan 5. mağazaya gidiyorlardı.
Aha, got Illusion of choice.
Aha, kandırdım. Seçim yanılsaması. Seçim yanılsaması.
Illusion of choice.
Yani sağı kontrol ediyorsun, solu kontrol ediyorsun, hikayeyi kontrol ediyorsun.
You control the right, you control the left, you control the narrative.
Bu komplo teorileri de ne böyle? Şimdi herkesten şüphelenmeye başlayacağım. Artık satın aldığım kuru yemiş ve çekirdeklerin muhtemelen aynı tarladan geldiğini düşünmeye başlayacağım. Ama eğer ürün senin için uygunsa kimin ondan para kazanacağı gerçekten önemli mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Devam edelim. Benim gibi kendi şirketini kurup birkaç milyon kazanırsan her şeyin yolunda gideceğini mi düşündün? Bu konuda deneyim sahibi birinden ve bununla ilgili paylaştığı tespitlerden bahsedelim. Paramız olmadığında büyük hatalar yapmayız. 5 milyon Amerikan doları topladığımda vay canına gerçekten zengin oldum dedim. Böylece Fortune 500'den bir sürü üst düzey insan almaya çalıştım. Onları işe aldığımda bazı zorlukların farkına vardım. Örneğin ürünüm için bir iş, bir pazarlama planı yapmak istiyorum. Bu yüzden pazarlamadan yardımcımı çağırdım. 30 milyon dolarlık bir plan yaptığını söyledi. Ben de dedim ki benim sadece 5 milyon dolarım var. Cevabı şöyle oldu. Jack, ben 20 milyon dolardan daha az bir pazarlama planı hiç yapmadım. Peki nasıl başarılı olacaksın? O an bir sorunum olduğunu anlamıştım. Şirketiniz henüz eski bir traktörken ona bir Boeing 747 motoru almaya çalışmayın. Gerçekten bir pazarlamacı olup proje başına 20 milyonun üzerinde kazanabilir misiniz? Bu nasıl devasa bir ölçek? Her neyse, bence bu bilgiler işinize yarayacaktır. Çünkü büyük bir başarı elde edeceksiniz ve kendi pazarlama adamınızı işe alırken bu bölümü hatırlayacaksınız. Taktiklerimizi kaçırmayın, büyük düşünmenize yardımcı olacaklardır. Görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için.